Evet arkadaşlar, karavan yapımında yeni güne merhaba. Bugün karavanımızın tavan sepetini tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi sepetimizi 36'lık su borusundan yapıyoruz. 2 milim. Sepetimizin toplam uzunluğu 4 metre 50 santim. Aracımızın ön tarafından bir 50 santim kadar dışarıya çıkacak. Tasarım olarak arka tarafta 1.85 boyunda bir bagaj teras alanı düşünüyorum. Üstünü lambiriyle kaplayacağız. Şu sırt kısmı hafif açılır olacak. Şöyle. Teras kullanımında şu şekilde ayarlı açılıp kapanabilecek. Şuradan itibaren 1.85'ten itibaren güneş panellerimiz başlayacak. 190 watt güneş panelinin eni 67-68 santim standartlarında. İki tane güneş paneli koyuyoruz yan yana. Şu ortada tavan hekimiz başlıyor. Bir 50-55 santim tavan hekimiz var. Tavan hekinin ön tarafında da 70 santim kadar bir alan bırakıyorum. İlave olarak ileride güneş paneli eklememiz gerekirse 190 watt panelimizi ön tarafa monte edeceğim. Bunun ön tarafında da led spot aydınlatmalarımız olacak. Off-road aydınlatmaları. Şu alt kısımdan da aşağıya doğru kurt ağzı gibi bir iniş yapacağız. Boruyla. LED'lerimiz o ağızda kalacak. Güzel bir tasarım olacak. Bitirebilirsek bakalım. Bugünkü projemiz bu.
Tavan sepetimiz bayağı bir şekillendi arkadaşlar. Şöyle. Şu ara atmalarını atacağız. Birkaç tane daha eksik, onları atacağım. Kaynak noktalarını taşlayıp gerekirse macun çekeceğim de bilmiyorum macuna gerek var mı? Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Aracımızın tavan sepetine devam ediyoruz. Arka tarafın işi bitti. Montaj kulaklarını kaynattım. Şu şekilde. Birazdan sağlamlaştıracağım ve boyası yapılacak. Boyadan sonra teras kısmının lambirlerini yapacağım. Ön tarafta da şöyle aracın ön kısmında off-road ışıkları bağlayacağım buraya. Onun için bir iniş yapıyorum. Çapraz. Bunun gönye kesimlerini yapıyorum, ayarlıyorum. Biraz hassas bir işçilik uğraştırıyor.
Herkese selam. Bugün aracın tavan sepetini bağlamak için bir aparat geliştirdim. Onları bağlayacağım. İnternetteki araştırmalarım sonucunda buna benzer şeylerin yapıldığını gördüm ve ben de böyle bir şey geliştirdim. Bu 20'ye 42 milim kalınlığında bir profil. Bunu 8 santime kesip ortadan şu yuvanın içinde hapsolacağı bir delik deldim. 8 milimine. Bir delik burada. Ve boydan buraya bir taş motoruyla kanal açtım. Kestim yani. Kalın taşla kestim. Bu ürün şöyle giriyor arkadaşlar. Kızak şeklinde buraya kadar. Şöyle giriyor. Girdikten sonra şuradan da iki tane 8 milimlik delik deldim. Metrik 8 vida ile bunu sıktırıyorum. Şu altta hapsoluyor. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı oldu. Şu parçanın altında 5 milim kalınlığında bir yükselti var. Ve bu takıldıktan sonra şöyle bir sallanma durumu oldu. Buna çözüm olarak da şöyle 30'a 5 lama kestim. 2,5 santim genişliğinde. Şöyle besliyorum altını. Altını şu şekilde besliyorum. Bu kanalı geçiriyorum içine ve bu tüm yük direkt şu ana merkeze biniyor. Herhangi bir şu vidada yük olmuyor. Bu vida sadece kurtulmasını engelliyor. Yani sıktıktan sonra da zaten etrafına bu parçaları da koymadan altına Dyson, altına üstüne Dyson sürüyorum. Monte ettikten sonra da etrafına Dyson sürüyorum. Şurada yaptığım ürünler var. Şu şekilde. Şu şekilde.
Şu profili daha geniş kullanabiliyorlar. 30'a 40 gibi. 3 santim genişliğinde. Ben çok geniş olmasını istemedim. Yani sonuçta bu parçadan 10 tane var. 10 parça da bu sepeti çok rahat bir şekilde tutabilir. Hani üstüne çıkabilirsiniz, yük atabilirsiniz. Sağlam oluyor. Bir de bunu Dyson kuruduktan sonra daha da sağlam olacaktır. 8 tanenin montajı bitti. Şimdi bunu bağlayacağım. Öndeki 2 tane parçam kaldı. Bunları monte edeceğim. Daha sonra tavan sepetimizi bağlayacağız. Şimdi tam delik merkezinde. Şu bahsettiğim boşluk bu. Şu parçadan iki tane altına koyuyoruz Dyson'layıp ve bunu gerginleştiriyor. Montaj işlemimiz tamamlandı. Şimdi etrafına Dyson çekiyor. Montaj işlemimiz tamamlandı. Ürün parça gayet sağlam oluyor arkadaşlar. Aklınızda bir kuşku olmasın. Tavanı delmektense en kolay, en pratik, en sağlam çözüm bu bence. Etrafına da şöyle Dyson sürüyorum. Bunun da bir mukavemeti olacaktır illaki. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Aracımızın tavan sepetinin demir aksamı bitti. Üzerine döşeyeceğim ağaçları aldım getirdim. Yüzeylerini zımparaladım. 240 zımpara ile, polisaj makinesi ile. Pürüzsüz bir yüzey oluştu.
Bunun üzerine açık meşe vernik ve daha sonra dolgu verniği ile en son sonlandırma işlemini yapacağız. Ve bugün montajı tamamlamayı düşünüyorum. Ebatlamasını yapacağım birazdan. Ölçülere göre kesimi yapılacak. Daha sonra verniğini atıp üzerine montaj yapacağız. Ve daha sonra bagaj araç üzerine monte yapılacak. Bu şekilde. Dün aracımızın tavan sepetini üzerine bağladım. Bugün şu kestirdiğimiz ağaçları yerine bağlayacağız. Dün bu ağaçların ilk kat dolgu verniği yapıldı. Şu şekilde. Açık meşe su bazlı vernik kullandım. İlk kat bir renklendirme amaçlı. Bunun üzerine dolgu verniği yapacağız arkadaşlar. Ki tam gözenekleri kapatacak. Dış hava şartlarında daha dayanıklı olacak. Son kat verniğimiz bu. Filli Boya'nın selülozik dolgu verniği. İlk katta vurduğumuz vernik de bu arkadaşlar. Aracın içinde de kullandık bunu. Açık meşe, gen. Su bazlı bir ürün. Suyla inceltip tülbentle ve bez benzeri bir şeyle siliyorsunuz ve dokuya işlemesini sağlıyorsunuz. Uygulaması kolay. Her iki yüzeye de yaptım ben bu işlemi. Birazdan vernikleme işlemimizi yapacağız. Bunlar sabit yerin tahtaları arkadaşlar. Bunlar da hareketli olan sırt kısmının tahtaları. 51 santim bu. 127 santim o. Toplamda bir 1.80 gibi 1.80 gibi bir bagaj teras alanımız oluyor. Bunları yaptıktan sonra. Hadi işe koyulalım. Şimdi tavan sepetimizi aracın üstüne bağlayacağım. Bu şekilde havaya astım. Daha sonra verniklediğimiz ağaçları üzerine monte edeceğim. Bugün inşallah bitireceğiz bu işi.
Evet arkadaşlar, tavan sepetimizin ahşap kaplamalarını yapıyorum. Şöyle birer santim boşluk vererek vidalayacağım ki yağmur yağdığında kir pis buradan aksın, üzerinde herhangi bir birikme yapmasın.
Herkese selam arkadaşlar. Aracımızın tavan sepetini yapmıştık. Güneş panellerimiz kalmıştı. Onlar da siparişten daha yeni geldi. Ve şu anda onların montajını yapıyoruz. 3 adet 205 watt monokristal güneş paneli aldık. Zaten mevcutta bir tavan sepetimiz vardı. Bunun üzerine 30'a 30 alüminyum köşe bentten şu şekilde komple kasa döndüm. Bunun içine oturtacağız. Çok kolay bir montaj olacak. Hali hazırda zaten bir yapımız vardı. İlk paneli sunroof'un ön tarafına koyacağız. Diğer iki panel şu tarafta olacak böyle. Şu kenarlar boş kalacak. Şurada da bir 1.80 boyunda tavan sepetimiz var.